Ya benim istediğim gibi olur ya da yoluna gider. İşte o kadar.
Bakın motosiklet sürüşlerinde ve bisiklet sürüşlerinde köprülere çok dikkat edin arkadaşlar. Köprü giriş çıkışlarında bak şu an görüyorsunuz böyle bir tümsek olabilir. Bak görüyorsunuz yarıklar var. Mesela dönüşte buraya çok dikkat etmek gerekiyor. Ee, köprüye girerken çıkarken siz sakin girebilirsiniz ama diğer araç çok hızlı ve sert girebilir. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Böyle virajlı virajlı. Ondan sonra yeşillik, bir kenardan da su akıyorsa var ya değme tadına. Ama tabii böyle yerlerde biraz daha dikkat gerektiriyor. Çünkü böyle yerlerde köpek vesaire falan çok çıkar. Doğa hayvanları çok çıkar. İşlerini agresif yapan, bu yolları çok iyi bilip de sert giren, virajlara dardan girenler olabilir. Yani böyle yollarda keyfe keder süreceksin abi. Motorunu boğmadan, sıkmadan. Rahat rahat, relax, relax, relax. Bir kere burada bana köpek saldırmıştı. Ben de ona saldırmıştım. Bakalım neler olacak orada. Traktör çıkartacaklar. Aa, burası dolu. Evet. Geldik mekanımıza. Lakin şuraya girersek çok iyi olacaktı. İnebilirsin kızım. Güzellik, ne haber? Çıkar bakayım kaskını. Hemen piştin galiba. He? Ben burayı çok seviyorum kızım. O yüzden seni de getirdim. Savur bakayım şu güzelim saçlarını. He? Savur şöyle. Aa, yakışıklı kızsın ha. <laughs> Ne diyorsun bu duruma? Şşt, kamera açık ha, seni çekiyor şu an. Gel şöyle gel, bir şeyler söylemek istersin belki, gel. Sürüş güzel diyorsun. Hoşuna da gitti. Ee, peki böyle bir yere geleceğimizi tahmin ettin mi? Biraz şöyle geç.
Kameramız kayıtta mı? Kayıtta. Dominar dört yüz diye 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 Dominar dört yüz aldık. Biniyoruz. Şimdi motosiklet hakkında şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Daha önceki videolarda soranlar oldu. Ee, abi ben ilk defa motosiklet alacağım. Ve özellikle de ilk defa Dominar alacağım. Ee, prosedür nasıl, sistem nasıl? Size işleyişi anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar motosikleti Bajaj bayisinden veya Kuralka'nın internet sitesi üzerinden motosikleti satın alabiliyorsunuz. Başvurunuzu yapıyorsunuz. Paranızı e, kredi kartından veya E F T yoluyla ödemenizi yapıyorsunuz. Siparişiniz alınıyor. Size tahmini süre söyleniyor. O tahmini süreye gün saymayın. Onun bir hafta veya iki hafta ilerisine gün atın. Bugüne kadar benim motorum tahmini e, süresinden bir ay sonra geldi diyene denk gelmedim. Mesela benim motosikletim altı Nisan'da teslimat tarihi görünürken e, benim motosikletim on iki Nisan'da bana motosikletin geldi, gelip bayiden teslim alabilirsin diye e, Elazığ yetkili servisinden arandım. Sağ serbest, solda serbest. Tekrar bir bakıyoruz, çıkıyoruz. Evet. Sonraki süreç. Arkadaşlar motosikletiniz teslimata çıkmadan önce size mesaj geliyor. Paketiniz hazırlanmaktadır diye. E, teslimatınız yola çıkacaktır diye. Lütfen motosikletinizin sigortasını yaptırınız diye. E, diyor ki işte şu seri numaralı, e, şu motor numaralı motosikletinin sigortası yapıldı. Yapıldıysa poliçe numaranı şu boşluğa gir, şu bilgileri doldur, bana bu belgeyi geri gönder şeklinde e, sana bir belge gönderiyor. P D F şeklinde indiriyorsun, dolduruyorsun, aynı mail üzerinden geri gönderiyorsun. E ondan sonra onu gönderdikten sonra senin sigorta poliçeni orada gördükten sonra sigortan yapılmış mı diye baktıktan sonra adam senin motosikletini paketlemesini yapıp tıra yüklüyor. Ondan sonra diyor ki paketiniz, e, ser, e, ürününüz yola çıkmıştır diye size tekrar bilgi geliyor. O günden sonra artık lojistik firmasına yolunu bekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Yani dinlerken biraz uğraştıracağım sizi.
Sonra da o beklediğiniz telefon bayiniz tarafından geliyor. Ahmet Mehmet Niyazi Bey, motosikletiniz geldi, gelip teslim alın diye. Onlar motosikleti orada aynalarıdır, aküsüdür vesairesi falan e, takımını e, takıyorlar, yerleştiriyorlar bir şekilde.
Deveciğim, aç da bana gücünü verelim aç. Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun lan? Benim lan. Deve, B V S yapmışsın ya sen var ya. Adam yırttı ortalığı be. Bak eski dominarcılardan ha. yedi bin kilometre yapmış adam geçen seneden beri, Ocak'tan beri. Adam canı sıkılsa Konya'ya gidiyor. Yani dayı yaptığın işe bakar mısın ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Lan bir acaba araba mı park edilir? Kurban olduğum ya. Ya bu insanların sinyal vermeden dönmek çok mu hoşuna gidiyor yoksa sinyal vermek zoruna mı gidiyor? Ben anlamıyorum ki ya. Bak gördün mü? Abim sinyal verdi sola yanaşacağım diye. Biz de ona göre tedbirimizi aldık. Teşekkürler pick-upçı abim.